Takıl kafana göre.
<coughs>
Uygunsuz bir şey söylersen onu uygun hale getiririz.
Oo. Abi ele gel ya. Bu ne abi?
Benim tek tek tekim bu şu an, biliyor musun?
Oh yes, en sevdiğim kart geldi.
Ay yerim bebeğimsin.
Öperim.
<laughs> Sen değilsin bebeğim. Elimdeki kart da sen de. Ay ay ay.
Ay, iğrenç kartı koydum.
Oh, the light protects me. Nasıl koyuyorsun o kartı?
Sol click please. Abi summonlama. Senin niye manan fazla ya? Bir saniye.
İlk ben başladım çünkü. Oyunu unutmuşsun sen. <gasps>
Vurdum. Vurdum.
Board lan.
Vurdum.
Orada.
Board'u doldurma. Sonra Bloodlust atıp öldüreceksin değil mi?
Bloodlust yok da sikik bir kart. <coughs> Aa, iyi be. Deal with it yani.
Salam canım. Tamam mı?
Ah yeah. Çok büyük hatalar yapıyorsun yakışıklı çocuk.
Ya he. O ne kadar koyuyor biliyor musun? Ne geliyor şimdi? Oh my god, nasıl ben bunları nasıl yok edeceğim?
Şimdi bir overload daha mı yoksa ne?
Ben bunları nasıl yok edeceğim? Aman tanrım, ellerim titriyor, dur.
Ay, Consecration atabiliyor musun?
Dur dur dur, ben nasıl yok edeceğim bunları? Aman tanrım, 3 damage. Oh my god.
Sikek.
<laughs> Oh my god, çok zor bu. Aman tanrım. <laughs>
<laughs> Yalnız o Consecration harcamak o kadar mantıklı bir şey değil.
Bana ne, ben sevmiyorum bunları. Sevmediğim şey atarım, tamam mı?
Bir de
İki mana ne? <laughs> Abi summonla lütfen, totemik kolunu summonla. Hadi git git git. Kağıt çıkar orada. Süper. Yok etmek lazım.
bir dahakine 6 mana. Bu 6 mana ne yapılır? Çok güzel şeyler yapılır. Ha, böyle oluyorsa işler değişir tabi. Bir de secret koydun, o secret kesin Noble Sacrifice.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Bence çok iyi biliyorsun bebeğim.
Nereden biliyorum belki kendine damage atacaksın. Nereden biliyorum belki kendine damage atacaksın.
İlginç değil mi? Charge kart koyup vurmamak.
Aha.
E sen de ona vurmadın. Sen de ona vurmadın.
<laughs> Abi ben istemiyorum spell damage please. For good.
Ölür.
Atacak mısın 5 damage diye? Atma lan. <laughs> Vurma.
Ha şimdi.
Bir consecration gelse var ya.
Düşün, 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 düşün.
Bence kendine damage atacaksın.
Aa, Noble Sacrifice olsa sıçtık. Paladin'in başka nesi var? Ha. Tekrar canlandırabilir bir canlı. Minion koydum, çalışmadı. Ha. Olursa.
Bir dakika, o mage'de yok muydu?
Sana olursa.
O mage'de abi. Dalmadı lan. Şaka mısın oğlum?
Biliyorum onun Noble Sacrifice olduğunu. Bir dahaki elde alacağım zaten. And now what you gonna do? İki kart mı feda edeceksin?
Saçma.
O Cairne Bloodhoof geldi. Earthshock'ların beklediği adam. Earthshock'ların beklediği adam.
Saçma trade.
Earthshock.
Workshop'ların beklediği vardı mı elinde?
Olsa keşke. Yola swag mi yapsam acaba yoksa birazcık daha yola için beklesem mi? Şöyle bir vursan.
Bence yola trade. Fuck.
Biliyordum amına kodumu, biliyordum.
Yazık lan, 2'ye 1 gitti abi. Kaç 5 mi vuracaksın? Hayvan. Ne geliyor? <laughs> Divine Shield. Yeter.
Bitch.
Yeter please.
Şuna Consecration at da güleyim biraz.
Öldüm AK. Keşke atabilsem biliyor musun?
Atarsan hani saçma olur. Şimdi bir Earthshock ben top deck yapar mıyım? Yaparım biliyor musun? Hem de nasıl yaparım?
Yaparsın.
Yapamazsam yol oraya geliyor.
Yaptın mı?
Da ba ba bow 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 ba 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 bow bow bow.
Yaptın mı? Yaptın mı?
Yapmadım.
Bence o ne lan? Niye yeti? What?
Oh yeah. Chew.
Yeti OP diye mi?
Oh yeah.
Ya niye taunt? Başına. Piç. Consecration, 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 consecration. Gelir elime.
Ve büyük an. Sayın seyirciler.
Büyük Han iki tanesi kick taunt için Consecration mı geliyor? Gelmedi. Nasıl yapabilir? Yalnız diğerine vursaydın çok daha mantıklı bir hareket yapmış olurdun.
Niye?
Olsun. Böyle yollara atarım vallahi sahaya acımam.
Abi Ragnaros.
Böyle de yaptık mı kafaya? Hadi kafaya Ragnaros'um benim. No, o da işe yarar.
And now do love is love you.
Oh you.
And now we are.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, saymam lazım. 8, 16. <laughs>
<laughs> Hadi vur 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 vur.
Son of a bitch.
Keşke Get girseydim. O da
Ha. Spell damage. 3, 7, 11, 19.
Ragnaros'ta sayıyorsan sayın başına. Buna vuracak. Ha. O zaman bana vuracak. Efendim anneciğim. Allah razı olsun. Thank you. Tamam anneciğim. Sağ ol.
Bu oyun çok eğlenceli.
Tamam.
<laughs> Başka da bir şeyin yok değil mi? Varsa kurtarabilirsin hala, belli olmaz. Hiç mi yok? Sıfır.
Öldüreceksin mi?
Evet.
Öldürme lan.
Kart yok mu elinde?
Bir. Bir el.
Kart yok mu elinde?
Bir el. Bir el sal. Onu öldürme. Onu öldürme ama onu öldürme. Bir el sal.
17 damage, Leroy, GG.
Thank you.
Yenildim değil mi?
<laughs> Evet.
Yok be, 18 vuruyorsun.
Gördüm. Yenilmedin.
Ne olursa toplam 18 vuruyorsun. Leroy ne olacak? 2 tane Blessing of King basacaksın ona. Bir tane de 3 damage basacaksın. Onları önceden bassaydım bir şeyler yapabilirdin ha.
Hı? Hı. Sağ ol. Sağ ol anneciğim. Tuzu falan iyi. Sevdim. No. No.
<laughs> 1-0.
Hı hı. Kaça kadar?
3.
Lapçık lapçık yiyorum ama. Abi late.
Çok ilginç ilginç risklere giriyorum şu anda. Çok ilginç ilginç. Bu arada oyunun başı elimde Ragnaros vardı, biliyor musun deminki oyun? Başlangıç elinden geldi yani Ragnaros.
Ne güzel.
<laughs> Beklettim oturup.
Bende de başlangıç için hayvan gibi bir kart var.
Sen de Triumph Ring olamaz değil mi?
Hı? O ne?
Paladin Legendary'si.
Bilmem.
Bilmem.
Hı?
Hmm.
Hı?
Aman tanrım. Ne yapacaksın?
Oh my god, Consecration Master.
Hadi at bakalım.
Hadi atıyorum.
<laughs> At.
Attım.
<laughs> Onu ne yaparız?
Öldürürsün.
Aa,
Kendin kafa atarsın. Sonra birebirlikte attırırsın. Sonra bana vurursun 4 damage.
yalan söyledin.
Güzel. 4 damage'ımız oldu. Beleşten. Hoş.
Diğer öyle 4 mana oluyor, yanlış hesap yüzünden GG verdim şu anda. Ya o kadar kötü şeyler oynamadım. Yani yanlış hesap yaptım. Bir dahaki el 5 manam oluyor zannettim. Onu ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Agro.
4 damage'den kurtuluş yok diyorsun.
Yani şimdi Blood Mage Consecration kombosu işine yarardı.
Keşke Blood Mage'im olsa.
Blood Mage zaten 2 mana, 6 mana. Yani 6 manaya oynardım o komboyu anca. Ha gene heyecanlı damage'ı.
Oh, 6 ne?
Bir Consecration daha mı atacağım?
Oh be. Ya.
Yeah. Oh shit nigga. Hepsini bana vur kafama.
4 damage'im masada kaldı, güzel.
<laughs>
Şansını seveyim sen.
Çok da şans değildi be.
Sabahtan beri 4 damage yiyorum, sen ne?
5 yedim bu defa.
Aynen.
5, 7, 9, 13, 16. Spell damage totem gelirse 17.
13, 16.
Well played. Well played.
Öldün mü lan?
Çok büyük ihtimalle.
Ne atacaksın? Lilo cepçi mi atacaksın?
<laughs> Cepçi ne lan?
<laughs>
Riske gireyim mi? 4-5 girmeyeceğim. İşte.
Altı damacın yok mu AQ? Ne oldu lan? Öldün mü? Wow. Ne ara lan? What? Öldük AK AK.
2 2-0.
2'li 2-0 evet.
Reach çevirecek mi yoksa bok yoluna 0-3 mü yapacak? Trump bile 0-3 yenilmedi la turnuvalarda amına. Sen mi yenileceksin?
Hmm.
Yaparsın 2-1 bunu.
Deneyelim.
Hadi de Trump her turnuvada yenilir mi bir insan ya?
Hı?
Çok saçma.
Sen Trump sevmiyorsun değil mi?
Seviyorum aslında, niye öyle? Koreli piç.
Hı hı. Hmm.
Seviyorum ama Hearthstone oynamadığı zaman canlı yayınlardan çok sinirleniyorum.
Okay.
Demokrasi 2 falan oynadığı zaman.
Okay.
İlginç oluyor.
Okay.
Yalnız elim var ya. Önce iki tane 5-5'lik yolladım. Şimdi iki tane 6-6'lık geldi.
<laughs>
2-1 olsun bir zahmet. O şey mi? Sana verdiğim deck mi?
Bilmem.
Legendary dolu değil mi?
Bilmem.
Ben sana verdiğim deck. Sana Argent Square koymazsın decklerine.
Ha, manyak mısın oğlum? Ben bütün decklerimi Argent Squire koyuyorum.
Sen Leaper Gnome koyuyordun ben gelene kadar bu hayat.
Hayır abi.
<laughs> Şaka yapıyorum zaten.
Ciddiyim, hayır. Argent Squire koyuyordum.
Şaka yapıyorum zaten.
Bu ne abi? Elim full late ya.
Koyuyordun ama. Handlock gibi yemin ediyorum değil mi?
Aynen.
Ay yerim ben bunları.
Keşke yanımda oynasam. Masada bir ara minyon vardı.
Hı.
Hı, bunlar.
Ha. Bütün kartlar harcamış. Ha.
Hı, bunlar.
Öteki Acolyte of Pain koyduranı ben. Aa ben de bu.
Yo, benim de kimde de var.
Yani ben sevmiyorum Acolyte of Pain'i. Seviyorum ama sevmiyorum.
Öldür.
Ölmedi, ne öldü?
Öldür.
Peki iki tane Shadow Bolt mu var? Soulfire mı atacaksın yoksa? Sıfır mana kaldı düşünüyor. Yani kafaya vuruyorsa kesin bir Soulfire geliyor değil mi?
Bilmem.
Gelmedik. Tamam. Spell damage'lara bak kurban.
Hmm.
Şuna baksana.
Hmm. Bir manaya ne atacaksın abi? Ananı ama. Bu ne?
<laughs> Acolyte of Pain'in çok işe yaradı kardeşim.
Hmm.
Senin Hellfire'ın yoktur değil mi? Blood Mage mi? Sende Blood Mage mi var lan?
Dedim ya var diye.
Aa.
Abi lütfen gitmesin şu kart. Bir mana gitsin. Yes!
Ha. Flaming duruyormuş. Yok böyle bir şey.
Güzel trade.
Oo, bir arkadaş daha geldi bize burada.
Kim geldi?
Kim ya?
Kimler kimler var acaba? <laughs>
Çok saçma bir hareket yaptım. Neyse artık böyle devam edeceğiz.
Senin spell damage'in bitmiyor mu? Şaka mısın oğlum sen? Şaka mısın lan? Abi taşak.
No. I am Kula. Aa. Aa, Sylvanas. Nasıl koydun o kadar?
Boom. Öldüm.
Öldün abi, sen kendini öldür, ben oturuyorum şurada izliyorum.
<laughs>
Aa, şöyle oynarız herhalde. Güzel kart.
Ne geliyor? Ne geliyor? Hop! Öldüm. Ne geliyor? Abi. Neyse taunt'um oldu.
<laughs>
Ne? <laughs>
Bir dahaki el yol mi gelsin acaba, ne diyorsun? İki mi? Hellfire mı geliyor?
Boom. Kaboom.
Hellfire beklenmiyordu. Şimdi eli bitirirsen herkes çok mutlu olabilir.
Öldüm muhtemelen.
Değil mi, değil mi? Nasıl anladın öldüğünü?
16 canım var. İki kez vuracak.
Bitti. <laughs> Oh fuck me. Fuck me no. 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 <laughs>
Zaten tek bir kez vurursa bana. Ya hayır ya!
Önce tek basacak.
Hadi lütfen Ragnaros! Ya hayır ya! Hayır ya!
Ben Ragnaros'a vuracağım. Olay bu. Aslında gerek yok. GGVP karşım. Şuradan şey gelmesi lazım. Tık.
Abi Ragnaros lütfen. Karşıdaki Ragnaros. Abi ciddi misin? Taunt. Taunt'a vur.
3-0! In your face.
No. Benim Ragnaros'um cenabet.